Birinci satır, birinci kareye bakalım. Burada çizgilerimiz var. 5 tane. İkinci kareye bakalım. Burada dairelerimiz var. 5 tane. 3 tanesi boyalı. Burada da bir şeklimiz var. İkinci sütunda bulunan şekiller birinci sütunda bulunan çizgilerle alakalı. 5'e 5. Sol üstteki siyah daire bu çizgiyi kullanmamızı emrediyor. Çizdik. Sağ üstteki siyah daire bu çizgiyi kullanmamızı emrediyor. Çizdik. Sağ alttaki bu siyah daire bunu kullanmamızı emrediyor. Çizdik. İkinci satıra bakalım. Sol üstteki bu, bunu kullanmamızı emrediyor. Sağ üstteki bu, bunu kullanmamızı emrediyor. Sol alttaki bu, bu çizgiyi kullanmamızı emrediyor. Üçüncü satıra geldiğimiz zaman cevabı bulacağız şimdi. Sol üstteki bunu emrediyor. Bir çizgi çek. Sol alttaki bunu emrediyor. Bir çizgi çek. Sağ alttaki bunu emrediyor. Bir çizgi çek. Ne oldu? Bir U harfi oldu. Cevap 1.
Yetenek ve zeka. Bilsemceki çocukları.